Hotel and accommodation. Otel ve konaklama.
I'd like to book a room. Bir oda ayırtmak istiyorum.
Hotel and accommodation. Otel ve konaklama.
Do you have a single room?
Hı hı.
Tek kişilik odanız var mı?
Hı hı.
How much per night? Gecelik ne kadar? Is breakfast included? Kahvaltı dahil mi?
Hmm. Hı hı.
Can I see the room? Odayı görebilir miyim? The shower doesn't work. Duş çalışmıyor. There is no hot water. Sıcak su yok.
Alin.
I will stay 2 nights. 2 gece kalacağım.